Of ya of, benim sihirli güçlerimi geri almam lazım ya. Ben böyle güçsüz güçsüz hiç iyi değilim ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya Allah'ım, ne yapacağım ben böyle güçlerim olmadan? Bak zıplayamıyorum, uçamıyorum bile ya. Uçamıyorum uçamıyorum. En iyisi gideyim de alayım bari sihirli güçlerimi Aref abiden. Koş Hüsamettin, koş ya koş, hemen alayım sihirli güçlerimi Aref abi. Arda kardeşim, şu gelen salağa da bak. Hüsamettin salağı değil mi o? <laughs> Güçleri de yok, hiçbir şey yapamıyor artık. Salak salak geziniyor. Şuna bak hele. <laughs>
<laughs> Aynen ya aynen. Ne işi var ki bunun burada, Allah Allah. Aynen ya kardeşim. Mal mıdır nedir, güçleri de yok. Ortalıkta boş boş koşturuyor. Lan Hüsamettin, Hüsamettin gel bakayım buraya gel.
Geliyorum abiler, geliyorum. Ne oldu, bir şey mi oldu? Allah Allah. Hepinize tekrardan yani merhaba yani. Hepinize merhaba. Ne oldu Hüsamettin? Güçlerin yok artık he? Güçlerin yok he? Böyle salak salak geziniyorsun. Ne oldu? Artist yapıyordun güçlerin varken he? Güçlerin yok şimdi. <laughs>
Evet ya, ne oldu, bize artistik yapıyordun. Ne oldu, gördün mü nanayı? Hadi bakayım. Böyle güçsüz sihirsiz sihirsiz gezersin. <laughs>
Of ya, siz nasıl abisiniz? Nasıl abisiniz ya? Ben de niye dalga geçiyorsunuz ya? Allah'ım yarabbim, ben size hiç hava atmadım ki. Niye böyle diyorsun?
Arkadaşlar fakir olduğum için tüm arkadaşlarım beni dışlıyorlar, beni sevmiyorlar. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olup like atın. Bunu bana çok görmeyin.
Konuşma be konuşma, Allah Allah, görüyor musun bizi? Biz Süpermen'im, ben Süpermen'im, Iron Man'im, o da örümcek adam ya. Biz senin gibi basit insanlar değiliz, hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Evet ya, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım kaybol buradan şimdi. Gözüm görmesin seni. <laughs>
Ulan böyle abi olur mu lan? Ulan sizin gibi abi olmaz olsun. Sihirli güçlerimi alacağım, göstereceğim lan size. Göstereceğim, göreceksiniz. Bekleyin lan burada, bekleyin. Hadi bir oradan, Allah Allah, dayağım yiyecek şimdi. Kaybol bakayım, aferin, anca gidersin yallah.
<laughs> Ya Rüzgar, ama şimdi biraz fazla mı oldu ya? Biraz fazla mı ağır kaçtı yani? Sert davrandık gibi mi geldi benim?
Yok kardeşim yok, bu bize artistlik yapıyordu, hatırlamıyor musun? Bizi kaç kere dövmüştü sihirli güçleriyle. Oh olsun, canıma değsin.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Canımıza değsin, bize ne ya? Allah Allah, bize bulaşmasaydı önceden. <laughs>
Aref abiye gidip güçlerimi almam lazım. Aref abi, Aref abi inşallah evdedir ya. Aref abi, Aref abi. Evde misin? Alo, kime diyorum Aref abi?
Yine ne var Hüsamettin? Yine ne var? Ne istiyorsun Hüsamettin? Söyle bakayım.
Ya ben şey diyecektim sana Aref abi. Benim sihirli güçlerimi geri verebilir misin ya lütfen? Herkes benimle dalga geçiyor ya. Sihirli güçlerimi geri ver lütfen, lütfen.
Hayır Hüsamettin, vermeyeceğim. Sen onu kötü şeylerde kullanacaksın. Biliyorum. Sana verirsem çok kötü şeyler olur.
Ya Aref abi bir şey yapmayacağım diyorum. Versene benim sihirli güçlerimi oğlum. Ver benim sihirli güçlerimi ya. Ver hadi ver. Bak sinirleniyorum ha. Kötü şeyler olacak. Ver diyorum sana.
Beni tehdit mi ediyorsun? Senin için hiç iyi olmaz bak. Senin küçüklüğüne veriyorum bu saygısızlığını.
Ben diyeceğimi dedim valla. İşine geliyorsa veriyor musun vermiyor musun? Söyle bakayım. Sonra olacaklara ben katlanmam.
Çabuk buradan kaybol Hüsamettin. Yoksa seni çok fena döverim. Hadi yallah.
Göstereceğim lan sana, göstereceğim. Hadi ya, gel bakalım sen bekle. Göstereceğim lan sana, göstereceğim. Göreceksin sen, görecek.
Tövbe yarabbim, deli midir nedir, elimde kalacak.
Of ya of, ne yapacağım ben? Benim bir şekilde sihirli güçlerimi almam lazım. Kim bana yardım edecek ki?
Hey, ben ederim, ben ederim, merak etme. Gel bana gel, senin sihirli güçlerini geri vereceğim. <laughs>
Aa Ali, senin ne işin var burada? Bak vallahi çok fena yapacağım seni. Ama iyi bir nedenin varsa seni dövmem için şimdi söyle, yoksa döveceğim şimdi seni.
Hey, sakin ol bakalım. Sana sihirli güçlerini geri vereceğim diyorum, duymuyor musun?
Nasıl olacakmış o? Söyle bakayım, nasıl olacakmış? Allah Allah. Nasıl vereceksin bana sihirli güçlerimi geri?
Eğer sihirli güçlerini istiyorsan bir adet siyah iksir içeceksin. Ve bu siyah iksir senin kat kat daha güçlü olmanı sağlayacak herkesten. <laughs>
E peki senin bu kazancın ne olacak, bu kazancın? Sen ne kazanacaksın peki bundan he? Söyle bakayım, söyle.
Benim bir kazancım yok. Sadece intikamını alabilmem için yapıyorum. Yani ben bir şey kazanmayacağım. <laughs>
Arkadaşlar sizce inanayım mı bu Ali'ye ya? Vallahi kötü kötü gülüyor ama yapacak bir şey yok, inanacağız artık. Vallahi tek çarem o. Sihirli güçlerimi almamın tek çaresi o. Tamam, ver bakalım sihir iksiri, içeceğim, ver.
Al bakalım.
Al bakalım sana bir tane sihir iksir, hadi iç. He, içeyim bari ya, yapacak bir şey yok, içeyim. Ne olacak ki yani, bir şey olmaz. Hadi bakalım arkadaşlar, içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nam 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 nam. Oh be, bir şeyler oldu bana, bir şeyler oldu. Bana bir şeyler oluyor, bana bir şeyler oluyor. Hayır, hayır, aa, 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 ne oldu bana, ne oldu? Sihirli güçlerim gelmiş, harbiden de gelmiş. Oley be, oley. Bakayım uçabiliyor muyum? Aa, uçabiliyorum da, uçabiliyorum. Koş. Şimdi göstereceğim o Aref'e, şimdi göstereceğim. Gel bakalım buraya Aref, gel. Al bakalım Aref, al bakalım, al bakalım bunları. Al şu evi, paramparça olacak şimdi.
Hayır, kim yaptı bunu? Kim yaptı? Kesin Hüsamettin yaptı. Ama güçleri bence. Nasıl yapabilir? Hayır. Hüsamettin neredeysen çık ortaya. Evimi mahvetti.
Evet, ben yaptım, ben yaptım. Çünkü sihirli güçlerimi geri aldım. Gördün mü? Şimdi seni çok fena döveceğim.
Sen beni dövemezsin. Çünkü senden daha güçlüyüm.
Öyleyse saat 12'de, tam 12'de gel bakalım uçuruma, kim kimi dövüyor görelim. Tabii korkmuyorsan. <laughs>
Senden korkan senin gibi olsun, tamam. Saat 12'de bekliyorum.
Göreceğiz bakalım korkudan gelebilecek misin?
Şimdi kaybol bakayım buradan, kaybol.
Daha gelmemiş korkak, daha gelmemiş. Gelsin göstereceğim ben ona, göstereceğim. Ahan da geliyor, gel bakalım gel. Azrail'ine geliyorsun. <laughs>
Korkmadan gelebilmişsin Hüsamettin. Şimdi seni çok fena şeyler yapacağım sana. Seni beşe böleceğim. <laughs>
Göreceğiz bakalım kim kimi böşebilecek. O kadar emin olma, gel bakalım buraya gel.
Gel bakayım gel.
Gel bakalım, gel bakalım, gel. Al bakayım şunu, al bakayım şunu, aferin. Aferin, böyle yiyeceksin ayağımı.
Görüyoruz kim dayak yiyor. Al bakayım. Ah, al bakayım. Aferin. <laughs>
Yetti be, şimdi sana özel gücümü kullanacağım ve öldüreceğim seni. Göreceksin, özel gücümü kullanacağım.
Ne? Özel gücünü mü? Hayır Hüsamettin. Onu kullanma lütfen. Onu kullanırsan ölürüm. Yapma.
Sen bunu çoktan hak ettin. Al bakalım sana, göstereceğim şimdi. Aa! Al bakalım sana, al bakalım. Al. Al bakalım. <laughs>
Hayır Hüsamettin. Ne yaptın? Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. Aa, aa, aa.
Evet, sonunda sonunda bu şehrin en güçlüsü, en güçlüsü benim artık. Kimse duramaz karşımda, kimse duramaz. <laughs> Evet arkadaşlar, Aref'in geri dirilmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım Aref'i diriltelim.